Sevgili çocuklar, gençler, veliler, doğru düşünme nedir? Yani ilk tanımlamada bir düzeltme yapmak istiyorum. Doğru düşünme demeyelim de daha az hatalı düşünme. Yani sonuçta yani doğrunun çünkü tanımını biz tam olarak doğru bilmiyoruz yani. Doğru sürekli gelişen, kanıta dayalı gelişen. Onun için yani böyle mutlak bir doğru diye bir şey yok ama daha az hatalı düşünmeleri diye bunun üzerine birkaç kelime konuşmak istiyorum. Bir kere biz sözcükleri düşünüyoruz. Onun için kafamızdaki düşünceleri önce kelimelere çeviriyoruz. Kafamız içinde hiç konuşmasak bile kafamızda kelimeler vardır. Onun için düşünmek için dil çok önemli bir şeydir. Dilinizi geliştirmek. Yani ana diliniz çok çok önemli bir şeydir. Diğer tüm dilleri de ana dilinizi referans göstererek öğreniyorsunuz. Onun için düşünmede dilin kalitesi önemli bir şeydir. Bu bir. İkincisi, bilmediğinizde bilmiyorum diyeceksiniz. Anlamadığınızda anlamadım diyeceksiniz. Şimdi anlamazsanız ama anladım derseniz biz sizin anlayıp anlamadığınızı nasıl anlayacağız? Onun için siz bu, bu önce saydam olmanız lazım. Şeffaf olacaksınız. Ben anlamadım derse insan anlamaya çalışır. Bilmediğinde bilmiyorum derse yeni şeyleri öğrenir. Bu çok önemli şey. Yanılabileceğinizi kabul ederseniz yeni fikirleri öğrenirsiniz. Yoksa hep sabit fikirli olursunuz. Ayrıca doğru düşünmede çok önemli bir şey var. Düşündüğünüzün tersini düşüneceksiniz. Sürekli haklı çıkmaya çalışmayacaksınız. Tartışırken anlamaya çalışacaksınız. Yani haklı çıkmaya çalışmayacaksınız. Ancak çünkü herkes haklı çıkmaya çalıştığı zaman ne oluyor? Bu defa e, yeni şeyleri öğrenemiyorsunuz. Çünkü hep kendi düşünceniz içinde kalıyorsunuz. Onun için düşünme zaman isteyen bir şeydir ayrıca. Böyle kendinize de başkalarına da düşünmek için zaman vermeniz gerekiyor. Bu zaman gerektiren bir etkinliktir. Onun için doğru düşünme çok önemli bir şeydir. Eylemlerimizin atası düşüncelerimizdir. Onun için düşünme, düşünme nasıl gelişir? Bu eleştirel düşünme diye bir kavram var. Bu düşünme ilgili felsefe, düşünmeyle ilgili bir etkinliktir. Bu alanlarda kendinizi yetiştirebilirsiniz. Çok güzel kaynaklar var.